Pudinginizi meyveli mi seversiniz yoksa çikolatalı mı? Fındık parçacıklı pudinge ne dersiniz? Hmm. Başak Puding ailesi. Her damak tadına uygun çeşit çeşit lezzetler.
Başak tarifsiz lezzetler sunar.
Şehrazat Halı, masal gibi bir yaşam için.
Masal gibi bir yaşam için Şehrazat Hanım.
Çek, bomba, at, bir, çek, bomba, at, bir, çek, bomba, bir, çek, bomba. Yak! Ateş edin!
Kredi. Yüzde dörtten başlayan faizle dört büyük bankanın analizinde tam dört yıldır hizmetinizde. Dört dörtlük finans kuruluşu hizmette, kredide tek firma. Şufalı olsanız dahi arayın. Eski S Marketing.
Şehrazat Halı, masal gibi bir yaşam için.
Masal gibi bir yaşam için Şehrazat Hanım.
Ay Yıldız'ın yeni sohbet tarifesiyle ayda sadece on dokuz doksan beş euroya Ay Yıldız, E Plus, Base ve Almanya içi sabit hatları aramak artık bedava. Üstelik Türkiye sabit ve mobil hat aramaları ve S M S'ler sadece on beş sent. Bizim sohbetimiz bitmez diyenlere Ay Yıldız'dan Nokia altmış altı çift sıfır e-slide sadece dokuz doksan dokuz euro. Ay Yıldız, şimdi paylaş.
Oba'dan yeni damak tadınız. Şimdi kırk beş, elli beş, altmışlık tadında yeni ambalajında net bir kilogram. Oba, hayatın tadı onda.
Özlediğin ne varsa A T V Avrupa ile evinde.
Biletim T E'nin sunduğu Jet Enerji Drink ve Ulmer Butik'in katkılarıyla hazırlanan Beşen dolu dolu geliyor. Fotoğrafın dünya çapındaki sanatçısı Ara Güler beş N'e konuştu. Usta tiyatrocu Nedim Saban nasıl kilo verdiğini beş N'e anlattı. Ganga Serdar Avrupa'yı sallıyor. En renkli görüntüler Ganga Serdar'la beş N'de. Sinema oyuncusu Şafak Sezer'i yeni filminin setinde ziyaret ettik. Dental Tour Info'nun tecrübeli doktoru Zafer Kazak en son tedavi yöntemlerini beş N'e anlatıyor. Ünlü oyuncu Aylin Kabasakal evinin kapılarını bu hafta beş N'e açtı. Şenol Şahin bu hafta acılı bir ailenin kapısını çaldı. Çarpıcı görüntüler yine beş N'de. Kale Otomobil Avrupalı Türklere sunduğu güvenilir hizmetle takdir topluyor. Bütün bunlar ve daha fazlası bu hafta beş N'de. Sakın kaçırmayın. Alman Merkez Bankası Yönetim Kurulu üyesi Sarrazin'in Türkleri ve Arapları aşağılayıcı açıklamalarına dünyanın en büyük gıda fuarı olan Anuga Fuarı'nda bile tepki geldi.
Sayın Sarkozy'ye de özellikle mesaj göndermek istiyoruz.
Dünya devi Ford'dan Türk jesti. Bizim ailemiz zaten Türk. Türkiye'nin yeri de Avrupa Birliği.
Ford zaten Türktür.
Almanyalı Büşra, Alman komiseri olmak istiyor.
Küçükken bile televizyonlarda gördüğümden beri hep zaten hevesim vardı.
Türkler Almanya bilişim sektöründe büyük adım attı. Uluslararası üne kavuşan Kobil firması hem Almanya'nın hem büyük bankaların gözdesi oldu. Pazar günü Avrupa'da yedi günde. Deutsche Bank Bankamız Genel Müdürü Ergun Akıncı, Almanya ekonomisindeki son gelişmeleri anlattı. Gençlerin yeni gözdesi Ozan, Avrupa'da yedi günde canlı yayında.
Böyle güzellik yemin ederim, söyle yoksa aşk reçetemiz.
Fatih Güllapoğlu'nun sunduğu Avrupa'da yedi gün, Pazar günü Avrupa saatiyle on altıda A T V Avrupa'da.
Özlediğin ne varsa A T V Avrupa ile evinde.
Para yanında mı?
Evet, yanımda.
Parayı al, evden çık.
Polis! Sattın lan bizi! Nerede kaldınız lan?
Dürzü'nün şansını görüyor musun? Gebermek nedir bilmedi.
Mirza dayı.
Aha bu da senin.
Dayı bu ne?
Yoğurttu. Bizim koyunların yoğurdu.
Seni seviyorum Altay.
Nevini çıkar aklından.
Ne diyorsun kızım sen?
Kızımın gönlü düşmüş sana. Ama kızımdan uzak dur Teğmen.
Eğer senin için de tamamsa ben Miran ile evlenmeye hazırım.
Aşk Bir Hayal yepyeni bölümüyle bu akşam A T V'de. Dizi A T V'de izlenir.
Pudinginizi meyveli mi seversiniz yoksa çikolatalı mı? Fındık parçacıklı pudinge ne dersiniz?
Hmm.
Başak Puding ailesi. Her damak tadına uygun çeşit çeşit lezzetler.
Başak tarifsiz lezzetler sunar.